Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Esenler Otogarı Rize Ses Yazıhanesi'nden gerçekleştiriyoruz. Yanımızda Kenan Temizkan kardeşimiz var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyisin?
Sağ ol abi, iyiyim. Siz nasılsınız?
Eyvallah, ekranda görüyorsun. Miraç T V yayınındasın. Yayınlarımızı izliyorsun değil mi?
Evet, izliyorum.
Evet, Kenan Temizkan nereli izleyiciler açısından biz tanıyoruz ama.
Nasıl?
Memleket neresi?
Rize, Rize.
Neresi?
Merkezli.
Rize merkeze burada selamlar gönderiyoruz. Ee, Kenan e, kardeşimiz e, Rize Ses'te görevinde e,
Yönetici diyelim.
yönetici.
Evet.
Neyse elli lira alayım.
Var mı başka ortak?
Şoför, şoför yok. Firmanın sahibinin yanındayım.
Evet.
Ortak işte şoför arkadaşları, e, yazıhaneleri, işte arabaların bakımları falan ilgileniyoruz.
İlgileniyorsun.
Evet.
Firmanın e, diğer abi kim?
Salih Yavuz firmanın sahibi.
Yani buradan da ona da selamlar gönderiyoruz.
Evet.
Bana şimdi onlara bir şey vereceksin.
Ee, Rize Ses kaç yılından beri hizmet veriyor?
Bir de şoförün telefonunu vereceksin.
yirmi beş yıldır bu
Ben Rize'ye
yirmi beş.
sektörde
arayacağım.
Şöyle bir şeye doğru da geçelim, otobüsümüze doğru da geçelim.
Şey gitmezden de.
yirmi beş yıldır gel.
evet.
Şöyle geçelim, gel bakalım.
Gelemeden onları alacak o.
Evet, Rize Ses Yazıhanesi'ndeyiz hemşerimizde. Evet, gel, gel.
Daha önce
Evet, geçelim. Ee, akşam arabası altı değil mi?
evet.
altıda Rize'de hareket halinde olacak. Evet, yaş kaç bu arada soralım.
Yaş elli üç.
O Rize aman orada kalsın. Şöyle geçelim arabanın önüne. Yaş elli üç. Şöyle Rize Ses'le gösterelim. Evet, Karadeniz'in yüzünde firması. Siz de şöyle alalım. Gel hocam gel. Gel şu tarafa gel. Evet. elli üç yaşında değil mi? Anne baba sağ mı?
Evet. Yok. İşte rahmet.
Allah rahmet eylesin. Kaç çocuk var soralım.
İki tane var. Bir oğlan bir kız.
İyi maşallah. Eski adamlar cesur. Siz kaç kardeşsiniz kendiniz?
Beş kardeş.
Beş. Beş. Ee, pekala ne söylemek istersin bu Rize Ses firması hakkında yönetici olarak?
Arabalarımızı hepsini yeniledik. Ee, hizmet elimizden geldiğince Rize yolcusuna hizmet vermeye çalışıyoruz. Ufak tefek sıkıntılarımız vardı. Onlara giderdik. Arabalarımızı görüyorsunuz son sistem. Hala yenilemeye devam ediyoruz. Ee, işte yolcular memnun. Yolcularımızın sıkıntılarını dinliyoruz. Bu kadar, başka bir şey yok. Biraz, biraz servis ağını çoğalttık.
Sen.
Çok iyi bir şekilde çoğalttık. Hizmeti artırdık.
Evet. Güzel. Allah kolaylık versin tüm kaptanlara da.
Allah Allah razı olsun.
Kazasız belasız hayırlı yolculuklar. Sizi de bir tanıyalım.
Ben Turan Yılmaz.
Turan Yılmaz. Nereli?
Rize Merkez.
Oo güzel. Ee, selamlar gönderiyoruz merkeze. Yeni geldim oradan. Ee, ne? Görevin ne?
Kaptanım ben. Yedek kaptan.
Bu akşam sen mi gideceksin?
Yok. Ben yarın gideceğim.
Yarın gideceksin. Evet. Kaç yıldır kaptanlık yapıyorsun?
Ben fazla değil. Beş, beş sene oldu.
Beş sene. Daha önce ne? Kamyon mu?
Muavinlik yapayım ben.
Ha, muavinlik. Eski muavin misin? Eski muavin. O zaman tanırım seni. Ben Samsun Denizci Halk Tesislerinin oraya ben orada
Tanısın.
Ya Somurcu Hanım en büyük olan Ruşen Dayı. Allah rahmet eylesin. Onu da yayın almıştık. Ruşen Dayı'nın yerinde. Ama yıllar geçti tabii, değil mi? Yıllar geçti. Yaş kaç oldu sen?
Bir de elli dört.
Ha, elli üç, elli dört.
Ha.
elli dört değil mi? Kaç çocuk var sende?
Ben bekarım yani.
Ya nasıl bu?
Ben hanım hanım rahmetli olmuş.
Ha, ben, <laughs> ben dedim bu yaşa kadar evlenmedi.
Yazdı, yazdı. He, yazdı, yazdı.
Ha hanım Allah rahmet eylesin.
Rahmetli. He.
Kaç çocuk var?
Bu araba şoförü ben miyim?
Ya gel gel bir tarafa gel. Yok hiç abi.
Ha iyi.
Ha, almadım.
He,
İnşallah evde, evlenmeyi düşünüyoruz ya tabii.
Ya iyi bir şey çıkarsa
düşünüyor. İyi, iyi, iyi bir film bulursa evlenir.
E, bu kemanza var.
evleneceğim.
Kemanzayı ben çalarım düğünde.
Ha buyur.
Evet.
Tamam mı? Bak horon, horon oynar.
Allah razı olsun. O oynar yazar ama.
Oynarım, oynarım, oynarım.
Öyle, öyle değil mi? Var mı şairlik var mı?
Şey
Ben de yok, bunda var.
Hı?
ama horon güzel oynarım.
Allah aşkına.
Oo.
Evet. Anne babası sağ mı?
Rahmetli ikisi.
Allah rahmet eylesin. Evet değerli izleyiciler, Rize Ses e, Esenler Otogarı'ndan bu yayını gerçekleştirdik. Şöyle otobüsümüzü de şöyle gösterelim. Görüyorsunuz. Otobüslerimiz kaptan mı?
on iki beyaz.
Kaptan, ha.
Şimdi şöyle gel. Siz de bir tanıyalım şu anda Miraç T V yayınındasın.
Kaptan buyur. Tamam, onu devam et.
Şöyle gelin yayına çıkmayın hep beraber.
Ha, ha.
Ne söylemek istersin? Ee, yayınları izliyor musun? Miraç T V yayınlarımızı izliyor musun?
Açalım geçelim.
İzliyoruz, izliyoruz. Çok güzel oluyor.
İsim soy isim alalım.
Kemal Topal.
Kemal Topal, Topal mı? Niye o?
Yo doğru.
Niye, niye soy isim Topal?
<laughs> Topal olduğumuzda Topal.
Öyle mi? Ka- yaş kaç?
elli üç.
Hep elli üç.
Ha, ha, bu da aynı, bu da aynı.
elli üç. Kaç yıldır kaptanlık yapıyorsun?
Aynı gruptan.
Ben şöyle kaptanlık, belediyeye on dört yıllık otobüs sürdüm.
Evet.
Emekli oldum.
Şimdi kap kaptanlığa, eski kaptanlar kalmadı o eski.
Devam ediyor.
Onun yaşlı yaşlı kaptanlığı vardı uçucu zamanlarında.
Ha, ha.
Ee, o bilirim, hatırlarım.
Değil mi? Şimdi hep bakıyorum.
Onların bu da fotoğrafı işte. Yani onların devamı yani.
Öyle değil mi? Evet. <laughs> Nasıl, ne gibi e, Rize Ses'te kay kaybolma.
Abi bana kadar. Abi neresisin?
Rize Ses'te kaptanlık yapıyorsun.
Son durak neresi?
Ben bayağı yere surdum ama rahatlık, burada rahatım, çok güzel, her şey güzel gidiyor yani.
Ee, bu akşam hareket.
Hareket bu akşam altıda hareket ediyoruz.
Altıda e, evet. Ne söylemek istersin kaptan arkadaşlarına, seni tanıyanlara?
Herkese saygılarımı sunuyorum, selamlar ederim.
Kaç çocuk var sende?
İki çocuk var.
Hanım nerede?
O da, o da kabadayı, o da aynı yerden ikamet.
<laughs> Nasıl tanınıyor?
Ben dışarı çıktığımda huzurda oluyorum.
Bana bak. Yok yok yok.
Ben gidiyorum, işim var. Görüşürüz.
Ha, yok yok yayını bitiriyoruz.
Günaydın. Ha, ha, ha.
Yayını bitiriyoruz. Nasıl araba sürer mi? Sevdalıkla mı evlendin? Sen zamanında evlilik nasıl diyor?
Arabası da var, her şeyi var. Benim hiçbir şeyim yok. Öyle diyeyim.
Yani sevdalıkla da evlendin değil mi hanımla?
Ha, ha, sevdalık.
Allah Allah.
Öyle, öyle, öyle.
Sen, sen nasıl tanıştın? Sevdalık.
Ben sevdalık ettim.
Sevdalık. Helal olsun. Gerçekten.
Aşağı yukarı yedi sene sevdalık ettim.
Allah aşkına. Eyvallah. Son sözlerinizi alalım. Son sözlerinizi.
Herkese selam ederim.
Yayınına çok teşekkür ediyoruz. Bizi tercih ettiğiniz için de çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek? Ne demek? Ee, eyvallah. Değerli izleyiciler, yayını Esenler Otogarı Rize Ses Yazıhanesi'nden gerçekleştirdik. Yani otobüsümüzün önündeyiz. Kaptan ve yönetici kardeşimizle bir başka Miraç T V canlı yayın görüntüsü herhangi bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere. Miraç T V izlemeye devam, yayınları izlemeye devam.
Evet.
Yakışıklı kaptan arkadaşlarına da bir el sallayın, yakışıklı selam söyleyeyim. Selamlar, sevgiler gönderiyoruz.
Tamam.
Evet.